Merhaba arkadaşlar, bugün GregTech New Horizons'ın 126. bölümündeyiz. Bu bölüm ne yapacağız derseniz, bu bölümün başında yapacağımız şey, buraya bakmayalım şimdilik, pardon. Bir tane yeni bir şey yapacağız. Processing terminal yapacağız. Galiba fleet haliydi. Bakarsak evet. Bunu neden yapıyoruz? Ve diğer itemlerini yaptım. Tek tek okuttum yani recipe'leri. Data içine attım, yaptırttım. Ama tek bir sıkıntı var. Bizim şu an pattern yerimiz en fazla 9 itemi kapsayabiliyor. Ama bunu yaparsak yaptık yani. Bayağı bir item kapsıyor. Galiba 32 idi. O yüzden şimdilik şurada yapamadıklarımızı yani Indalloy'dan lubrikant yazmayanları buradan alacağız. Şu ikisini almamız gerekiyor. Bunları yenileyeceğiz. Bakın artık daha iyi çalışacaklar. Ve bölüm arasında fark ettiğim diğer şey de kötü oldu. Diğer şey ne dersiniz? Bizim eritme fırınları yani blast furnace'larımız çok yavaşlar. Rudirit eritemiyoruz yani yeterli bir hızda. Oyun çökecek diye düşünüyorum. O yüzden gidip koyacağım. Bazen interface terminalden koyunca oyunun el sıkışamıyor serverla client tarafı, sonra kabum diye oyununuz çökebiliyor. Artık full otomatik, yani normalde elimle lubrikant ve indalloy koymam gerekiyordu ama artık onlar gerekmiyor. Şu an bayağı iyi oldu yani. Bu bölüm yapacağımız diğer şey aslında biraz peaklettim yanlışlıkla, gördünüz. Volcanus yapacağız. Ve Volcanus'un yanına da şey yapacağız. Kedim odaya daldı, ödüm koptu, ben geliyorum. Geri geldim. Malum Volcanus yapacağız yani Hephaistos'un Forge'u diye geçiyor görevi. Öyle hatırlıyorum. Yok, Hephaistos'un EBS'i. Tamam. Bunu yapacağız bu bölüm.
Hepsini yapıyor muyum bilmiyorum. En kötü otomasyona bakarım. Öncelikle bir Pyrotheum üretim yeri yapalım şuraya. Ve bize ne lazım? Şu bekle vardı galiba. Şey craft'ta bu arada. Adını unuttum. Capacity card ve diğerleri. Export bus almamışız. Alalım hemen ya. Işınlanmak çok güzel. Export bus alalım. Tamam. Bu arada craftlar çok uzun <laughs> sürmeye başladı. Çünkü Ururidit sağ olsun base'in içinden geçti arkadaş. Yani o biraz kötü yaptı base'i. Şu an hala pişiriyor bu arada Ruridit, o yüzden. Hatta gösterebilirim şöyle gidersek. Hala Ruridit pişiyor burada, o yüzden base sıkıntıda. Tamam. Geri geldik. Şimdi buna buradan, bu da böyle olacak. Sana capacity kart vereceğiz. Blazing Pyrotheum üretmen lazım. Redstone, Sulfur, kömür tozuydu galiba diğeri. Kömür tozu ve Blaze. Bunları alırsa yapabiliyor arkadaş. Ve yerlerini de değiştirelim. Şimdi buraya sadece şey lazım. Buradan kaç? 1, 2. Tamam. Burayı full yapabiliriz. Ve elektriğiyle oynamam lazım biraz. Şu mu tam tersi olacak? Patlatıyorduk makineyi. Evet. Şöyle olacak. Elektriği de şuradan çekebiliriz. Üstündeymiş, tamam. Bu arada buraları ne zaman yaptım derseniz birkaç hafta bile olmuyor. Oluyor oluyor lan. 2 hafta falan oldu buraları yapalı. Çok bir şey değil.
Kusura bakmayın. <laughs> Şey kullanıyorum. Kabloları rengini alıyorum. Öyle kullanıyorum. Çünkü şu an bir kablo kıtlığı var. O yüzden yani. Bir yere yapmamış mesela. Tamam. Bilin bakalım ne yok. Ha, varmış. Güzel. Round Robin modunda galiba, evet. Çalışacak Level Emitter'a, Fluid Level Emitter bu. Blazing Pyrotheum gireceğiz. Ne kadar olsun? 64K olmasın çok ya. 160K olsun. Üretim 10 saniyede üretiyor. Yani 25 üretiyor. Saniyelik sistem. Oğlum, Natura'nın <laughs> niye şeyini koymuşuz ya? Sülfürünü, GregTech sülfürü versene abi. Bu da IC2. Tamam. Tamam, çözüldü. Bu buraya Blazing Pyrotheum'u fırlatacak. Bu da 10 saniyede. Yani 25'lik üretecek. Bu Volcanus saniyede 10 kullanıyor. During operation diyor. Ona da bir şey yapacağız. Kapanmaması için circuit işlemi yaparız. Tamamdır. Bu küpleri yapıp geliyorum ben. Geri geldim. Galiba Volcanus'un craft'ını başlatabiliriz. Blue Dye ne alaka ya? Dye'ımız var değil mi? Lime. Red, yellow, tamam. Çünkü information panel bunları istiyor. Red'imiz olsun da bir red'den şey yapalım hatta. Şuraya hatırlatma amacıyla koyalım. Şimdi bunun neyini craftlı? Ha, tamam, bir komp.
Computer şeyi kalmış. Galactic Computer bilmem ne. Cube. Normalde küp şeklinde gözükürdü bu. Onu değiştirmişler. Neyse. Bunun craft'ına başlattık ve fark ettiyseniz ben çaktırmadan bir tane pattern craft'ı gönderdim. Tabii yarısını yemiş arkadaş. Afiyet olsun. Bu da Blazing Pirate... Aa, neyse. QH'i otomatik yapması için. Evet, PBI ile yapacağım çünkü daha ucuz. Ben diğer malzemeleri de yapacağım şimdi. Bana bir tane bundan. Artık şeyin bittiği yerdeyiz ya. 8, 9 tane, 10 tane mi? Kaç? 10 tane CPU'nun yetmediği yerdeyiz. Bir ara ben bunları yine upgradeleyeceğim. Bu arada bir tanesi 256'lık. Onun nedeni de ZPM circuit'lardı. Bunların bir assembly line için kullandıydık, pardon. Neyse, bunlar craftlansın. Ben gereken diğer malzemeleri hazırlayacağım, geleceğim. Şu an elektrik sistemini bir tık zorladım yanlışlıkla. Nedenini de açıklayayım hemen. Blazer spawn'ı şey yaptırmak istedim bir an. Aa, oyun Peaceful'da kalmış, pardon. E, Blaze Rod'ları Blazing Pyrotheum'a dönüştürdüm. O yüzden Blaze Powder yaptım ve bu eleman çalışmak istedi. 15.360 EU tick çekiyor sadece. Yani <laughs> yani bu bizi izliyor hep burada ölürken. Peaceful'da da çalışabiliyor artık 2.7.3 sürümüyle. Normalde eskiden çalışmıyordu. Elektrik durumumuz biraz garip şu an ama balans. Bir de şunu açalım. Açmasaydık daha iyiydi. Neyse. Gelmişken şu aleti takalım. Dur. Bunda bunun farkı var. Biri Ender biri şey. Ha, yanlış yere takıyormuşuz. Şöyle, şöyle, sen de şöyle. Kurulumları hatırlamış olursunuz siz de. Hop, bir tane de screwdriver'la kafasına vuruyoruz ve item auto deyince oluyor.
Şu an grafen yapılmasını bekliyoruz. Yapılmış bile olabilir. Hemen bakalım. Yapılmış. Volcanus'umuzu yapalım hemen. Da full otomatik Volcanus. Ve bir tane şundan almam lazım. Bir tane de Pyrotheum Heating Vent yapmam lazım. Onu da hemen craft'ını verelim. Bu yapılır hemen. Bunu da otomatik yaptım. Her şey otomatik. O sırada benim <laughs> SSS craft ya. İptal etsem bir dert, etmesem bir dert. Onun yerine şey yap. Tamam yap. Ne kadar çıktı ya? Bakın Blaze Rod. 256 tane istedim. Bu kadar çıktı. 64'ünü göndermiştir herhalde. Öyle düşünüyorum. Blazing Pyrotheum oldu yani. Bakalım. Bakalım bakalım. Ben bayağı sistemlerim doldu ya. Neyse. Volcanus'un kurulma şeyini yapalım biraz. Keşke quad basını da yapaydık. Neyse. Volcanus'u başlatalım. Nereye kur? Burası çok sesli. Neyse. Ben buraya kurmak istiyorum. F9'dan da bakarsanız. Aa, ikiye bölüyor. Ama ikiye bölse de chunk load'lu olduğu için hiçbir şey değişmiyor sizin açınızdan. Nedeni oyuna girerken de fark edersiniz belki, bir tane makinenin yanına oyundan çıktıysanız makine zaten kendini oluşturmamış oluyor ama görüntüsü aynı. Üstüne basarsanız Vaila da çalışmadığı gözüküyor zaten. Craft yapmıyor, elektriği çekmiyor. Bekliyor öyle. Kurulmasını bekliyor sadece. O yüzden voidlemiyor, hiçbir şey yapmıyor. Volcanus'umuz böyle gelecek. Bir tane sen lazımsın. Keşke koymasaydık ya, pardon. Görev, görev, görev. Görevi unuttuk. Görev yapılınca geliyorum ben. Geri geldim. Pyrotheum Heating Vent'i yaptık. Volcanus casing'leri de alalım. Görevi de yaptık. Şu Pyrotheum'ları atayım. Loot bag açalım. Bir şey çıkmaması normal bu arada ya. Millet kaç kere şey basıyor. Heating Vent Nasıl konacağını keşke söyleseymiş. Neyse. Burası ne? Input. Input orada olmasın. Output. Input. Maintenance. Elektrik. Lan ne oldu buna? Elektriği sağdan veririz. Ortası boş kalsın. Pardon, şurası şey olacak. Ya bunu herhalde şey yapabiliyordum. Şöyle yapalım. Neyse, burada dursun şimdilik. Burası kapalı olacak. Tamam. Bana 4 tane daha Volcanus Casing lazım. Onları yapacağım. Heating coil'ler de olacak. Geliyorum ben. Volcanus için gereken her şeyi yaptım. Evet. Nasıl oldu bilmiyorum. Yaptım. Şimdi onu yerleştireceğiz. Şimdi benim normal koyuş tarzı bu. Şöyle yaparım. Bir de artık buna blacklist atayalım. Evet, ne oldu? Ne oldu? Niye bunları kullanıyor demeyin lütfen. Söz vermiştim kendime zamanında da. GregTech pipe'ları bok gibi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. Böylelikle buradan çekecek. Mesela Blazing Pyrotheum gelecek. Hidrojen gelecek buraya. Oksijen. Yani hepsini dolduruyoruz genelde. Helyum. Evet, oksijeni yok ettim. Ve nitrojen. Bu altı sıvı gelmesi gerekiyor.
Tamam. Şimdi HSS S coil'lerle yapacağım tabii ki. Yanına da bir tane daha yapmayı düşünüyorum. Mantıken yani bir tane fazla yapmışız, evet, olur öyle. Master'ı da tepeye koyduk. Kabul etti multibloğumu. Tamam. Şimdi buna ne bağlayacağız? Tabii ki öncelikle bir hat sayılarına bakalım. Şöyle yapalım. Aa, IV enerji hiç de koymamış. Enerji de şuraya girsin. Oyun da demiyor hiç enerji hiç koymadın. Aa, nasıl kabul ediyorsun bunu ya? Allah Allah. Neyse. Evet, şey yokmuş. Bize ne lazım şimdi? Derseniz bir tane Fluid Level Emitter lazım. Şöyle koyacağım. Diğer arkadaşı da şöyle. İki tane olacak demiştim zaten size. Yan yana koyuyoruz. Diğeri şundaydı galiba. Bundan da bir tane al. Ha tamam, direkt bağlandı. Şimdi bunu bağlamayalım. Bir tamiratını yapalım. Tamam. Şimdi buna Blazing Pyrotheum biterse Void der bu. Mantıken değil mi? O yüzden Blazing Pyrotheum 8000'in altında ise niye olmadı lan? Ha, pardon pardon. Ha, çok hızlı mı yiyor lan? Şeyler. Şimdi seni alalım. Maintenance issue'larını götürelim bir.
Tamam. Sorun neydi? Hiçbir fikrim yok bu arada. Ne bu abor... Ah, tamam. Tamam. Böyle. Niye bir anda void dedi? Hemen anlarız. No polish. Tik başı mı yoksa şey mi bu? Per second diyor. Anlamadım. Şimdilik şuradan Reddit'i alalım bir. Deneme amacıyla koyalım. Ve ben geliyorum ya. Bunun dolması var şimdi. Ben geliyorum ya birazdan. Geri geldim. Deneme amaçlı şimdilik biraz Reddit craft'la geri dönüş pipe'ını atmadık ki. Hemen bir PVC pipe alalım. PVC boru. En sevdiğim boru ya. Klor kullanıyor. Biraz etilin kullanıyor, o kadar. Lan bunun elektriği yok. Neyse, bu makine çalışmıyor zaten. Elektriği de hiç söylemiyorsunuz arkadaşlar, yani olmuyor böyle. O yüzden void etti galiba ya. Bilmiyorum. Şimdi overkomplike bir şekilde buradan şuna bağlamak isterdim. Evet, çok üşendirici olur. Bakın 128 tanesi gelmiş bakalım. 128 biraz politik bir sayı, neyse. Şimdilik şöyle yaparsak çalışır.
Böyle yaparsak çalışır. 345 saniyede 8 tanesini çıkaracakmış ve 3120 EU kullanıyor. Bölersek saniyede 8, 40 saniye, 45 saniyede küsür çıkaracak. Ama 3120 EU kullanacak. Bunların 45 saniyede çıkartması için 14.000 EU gidiyordu. Yani harcamamız neredeyse bayağı düşmüş yani. Bunu LUV yaparsak bu arada herhalde çıldırır bu makine. O yüzden yapmayacağım. Bu arada nasıl harcıyor? 1, 1, 1, 1, 1. Tamam, her saniye 20 tikte bir harcıyor. Yani Ruridit'i hızlıca bu kızartır bizim için şimdilik. Ve tek tek kullanabiliyoruz mu bunda? Hayır. Galiba. Bak, bakmanın tek yolu var. Böyle tıklarsak çıkıyorsa yapabiliyoruz. Yok, kullanamıyoruz. Neutron Accelerator niye kullanabiliyoruz bunda? Çok saçma şeyler. Aa, artık Auto Taper da yapabiliriz. Evet, o da açıldı. Yani bu bölümde burada sonuna gelelim. Ben bunun yakın zamanda ikincisini yaparım herhalde. Tek sıkıntı olan şunun iki tane ZPM circuit isteyen bir craft olması şu. ZPM bizim için yine hala pahalı bir şey. Yani 15-60 tane falan yap, 60 mı? 80 tane falan yapmış olabilirim, 90 ya da. Hatırlamıyorum. Şunun için. Çok craft'ı var, gösteremem herhalde ya da ha, şunun için bayağı kullanmış olabilirim. 15 tane yaptık. 90 tane yapmış olabilirim ama yine pahalı. Bir tane daha yaparız herhalde bunun yanına. Mantıken Pyrotheum üretiminin iki tanesini destekleyecek böyle. Şuna bakarsak zaten artacağını görebiliriz. Evet, artıyor.
510'u geçerse artıyor demektir. Kısa mantık. Evet, artıyor. 150 ile artıyor. Yani bu bölümlük bu kadardı. Volcanus abimizi yaptık. Zaten coil'leri hazır. Sadece bir maintenance, bir tane daha bir enerji açığı yapabiliyorum. Neyse, bu bölümlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Biraz fazla uzattık ya. Kusura bakmayın uzadıysa.